Merhabalar canlarım, hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir perşembe sabahından hepinize kucak dolusu sevgiler ve selamlar. Evet canlarım, güzel bir açılım yapmaya geldim sizlerle. Umarım güzel bir güne başlamışsınızdır. Güzel haberler alacağımız, mutlu haberler alacağımız, yüzümüzün güleceği, sağlık bekleyenlerin sağlık, para bekleyenlerin para, evlat bekleyenlerin hayırlı haberler alacağı, iş bekleyenlerin güzel işler bulacağı, aklındaki kişiyi bekleyenlerin hayırlısı ise döneceği güzel bir gün olsun diliyorum. Sizler de niyetlerimize dahil olmak, emeğimize saygı duymak için kanalımızda bulunan kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz. Bunlar kolektif açılım. Sizler hikayenizi uyana alıyorsunuz. Uymayan da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel danışmanlıklarım için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevularınızı oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara da aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Biliyorsunuz ki bir sonraki açılımımız 15.00'da sizlerle birlikte olacak. Bu yüzden sizler ilk yarım saat, bir saat içerisinde denk gelebildiğiniz kadar açılımlarımıza denk gelin ki uyumlanabilin. Zamansız zamanı niyetlensem de ilk enerjilerle bizlerle buluşan gönül dostlarım açılımlarımda daha fazla dahil olabiliyorsunuz. Evet, her zaman olduğu gibi harflerim burada. Aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya sizlerle çalışacağız. Totem olsun diye alıyorum. Harflerim çıkabilir, çıkmayabilir. Eğer niyetime dahil olduysan açılımımı dinleyebilirsin. Bakalım bugünün harfleri nelermiş. Kastamonu'nun K'si. İkinci harfi Manisa'nın M'si. Üçüncü harfi Rize'nin R'si. Dördüncü harfi Adana'nın A'sı. Beşinci harfi I ya da İ harfi. Ve son harfimiz, ay ters tuttum, Edirne'nin E'si. Evet canlarım, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıysan sevgiyle alıp kabul ettim ve mühürledim. Yorumlara yazmayı unutma. Evet. O halde Şöyle kartlarımızı bir ayarlayalım. Ben ilk önce aklınızdaki kişiden size bir cümle almak istiyorum. Bakalım bu sabah aklınızdaki kişi karşınızda olsaydı size ne söylemek istermiş diyelim. Seninle konuşmayı özledim dedi. Seninle konuşmayı özledim. Peki. Bakalım mı aklınızdaki kişi bu sabah hangi enerjilerde? Bu sabah nasıl bir süreçten geçiyormuş bakalım. Bazı gerçekleri dile getirmeliyim dedi. Bakalım neymiş bu gerçekler, ne anlatmak istiyor bize? Şöyle yapsam. Evet. <clears throat> Şimdi canlarım bu sabah nasılsın diye sorduğumuzda bazı gerçekleri dile getirmeliyim dedi. Artık bir şeyleri sanki içinde tutmak istemeyen, dile getirmek isteyen, konuşmak istediği bir sürece söz konusu. Çok fazla umutsuzluk ve moral bozukluğu yaratmış onda bu durum. Yani gerçekleri dile getirememek, rahatça konuşamamak, rahatça bir şeyleri söyleyememek. Onda ciddi bir umutsuzluk, ciddi bir moral bozukluğu ve keyifsiz bir dönem içerisinde onu itmiş gibi gözüküyor. Bununla birlikte bu umutsuzluk ve moral bozukluğu tabii ki onun birçok alanında hayatına yansımış ve birçok alanda onu sıkıntıya götürmüş. Şu anda iyi değilim, şu anda kendimi iyi hissetmiyorum ve mutlu olmadığım bir takım süreçlerim var diyor. Hani kaderimde şanslı döneme girmek, kaderimde iyi yönlü bir değişim yapmak ve kararsızlıkları sonlandırmak istiyorum dediği bir süreçten sanki şu anda geçiyor. Bu süreç için keşif, buluş ve icat içerisinde. Bazı sonuçları bulmak, bazı konularda gerçekten neticeye varmak, artık bir şeyleri bitirmek istiyorum diyor. Yeniden doğmak, hayata yeniden sıfırdan başlamak, kaldığım yerden devam etmek, ayaklarımın yere sağlam bir şekilde basmasını istiyorum. Ve ben Bu gündemde, bu süreçte gizli yaşadığım korkularım, egolarım, platonik aşk yaşayanlar, her şey teker teker ortaya çıkabileceğini savunuyor. Yani örnek veriyorum. Yaşadığınız ilişkiyi gizli tutmak istiyorsa, ailem bilmesin, eşim dostum bilmesin, sizi ailesiyle tanıştırmıyorsa, tanıştırmadıysa, çevresiyle tanıştırmadıysa veya aynı iş yerinde çalışıyorsunuz, aynı okulda okuyorsunuz, aynı mahallede oturuyorsunuz, aman duyulmasın, aman kimse bilmesin, bir şeylere gizli saklı yaşayalım dediği süreçleri varsa bu konuyu kapatmak istiyor. Yani her şey açık, artık herkes her şeyi bilsin istiyorum diyor. Kitabına göre olduğunda, olması gerektiği şekilde bu ilişki ilerlediğinde, yürüdüğünde işte bu umutsuzluk ve moral bozukluğunun yerine gönül rahatlığı ve memnuniyet alacak. İçi işte o zaman rahat edecek, işte o zaman huzuru bulabilecek. Çünkü bir şeyleri söyleyememek, bazı gerçekleri dile getirememek onda sıkıntı yaratmış. Ben bir şeyleri kitabına göre yaparsam ya da kitabına göre ilerlersek işte o zaman gönlüm rahat eder, işte o zaman huzuru bulabilirim. Bu yüzden üzerinde uzun zamandır olan olumsuz ya da korku dolu düşüncelerden uzaklaşmaya başladığında hedefine ulaşacağını da idrak etmeye başlamış. Çok fazla gerçekleşmesini istediği arzuları, dilekleri var. Bu dilekler devletle ilgili bir işin çözülmesi olabilir. Eline geçecek bir miktar para olabilir. Çünkü çok büyük bir keder ve üzüntü yaratmış onda. Bu dileğinin gerçekleşmemesi. Hatta kenara kadar geldim diyor. Yani hayat onu sıkıştırmış, hayat onu boğmuş. Bir şekilde hani borçtan örnek veriyorum hacizlik olmuş olabilir. Borçtan örnek veriyorum işte ya da borçtan demeyelim de devletle ilgili sıkıntı yaşadığı bir süreç olabilir. Bunlarla ilgili hem keder ve üzüntü yaşadığı hem de bazı süreçlerle ilgili mutsuz olduğu bir döngüde ilerlediğini bizlere söylüyor. Bundan mütevellit de aklınızdaki o kişi eline geçecek bir miktar parayla belki rahat nefes alacak, belki sorunlarını çözecek, sıkıntılarını da çözebilecek. Bu da ondaki o keder ve üzüntü veya kenara kadar gelme sürecini arındırabilecek olarak da gözüküyor. Şu aralar birazcık yalnız kalma isteği içerisinde, çünkü aklınızdaki kişinin bir takım ruhsal sorunları olduğunu, Yolunu kaybettiğini, ne istediğini bazen bilemediğini, istediği şeyi bildiği zamanlar eyleme dökemediğini, oldukça sıkıntılı ve stresli bir döngü içerisinde ilerlediğini, çok da mutlu olamadığını, çok da hayattan keyif alamadığını, eline geçecek bir miktar para onu ciddi anlamda bolluk ve berekete götüreceği, refah ve rahat bir seviyeye de taşıyabileceğine inandığı sürece hakim diyebilirim. Evet, aklınızdaki kişinin bu sabah <clears throat> nasılsın, keyifler nasıl dediğimizde böyle bir cevap aldık. O halde sizlerle bir bakalım. Bakalım bu sabah size dair hangi kararları almış? <clears throat> Bakalım bu sabah size dair hangi kararları aldı? <clears throat> Hangi desteden alsam? Bir de şundan alalım bakalım. Şimdi canlarım, hangi kararları aldı dediğimizde bir kere bazı konularda çok fazla muhakeme yapıyor. Kendini çok fazla sorguladı, kafasına taktı, cevap bulamadı, çözüm bulamadı veya bazı şeyleri çok fazla kafasına taktığı bir süreçten geçtiğini. O yüzden huzurunun kaçtığını, uykularının kaçtığını, rahat bir hayat, rahat bir süreç içerisinde ilerleyemediğini bizlere söylüyor. Bundan mütevellit de aslında çok seviyorum. Onu sahiplenmem gerekiyor. Ona yoğun duygular içerisindeyim. Yoğun hissiyatlar içerisindeyim. Ondan kurduğum hayallerim, ondan kurduğum bir takım niyetlerim ve arzularım Hakim ama ben daha çok bir şeyleri olduramıyorum. Daha çok bir şeyleri yerine getiremiyorum. Ona olan içimdeki bu sevgiyi yansıtamıyor. İçimde bulunan bu hissiyatı gösteremiyorum. Bu da açıkçası beni içten içe boğuyor ve yıpratıyor. Bu yüzden sanki ilk aldığı sizinle ilgili bu sabah karar içinde bulunan sevgiyi dışarı yansıtmak. İkilemlerde kaldığı konuları bitirmek. Net ve keskin karar almak ve aldığı bu kararı da net ve keskin bir şekilde eyleme <clears throat> dökebilmek, harekete geçirebilmek. Buna dair niyetler ettiği bir süreçten geçtiğini bizlere söylüyor. Aranızda yıkım yaşayanlar, bitiş yaşayanlar varsa aklınızdaki kişi hala size çekim içerisinde. Hala size arzu duyduğu, sizi çok arzuladığı, istediği, cinsel olarak çekildiği bir süreçten geçiyor. Ama şu anda dinlenmeye, duaya yöneldi, manevi inançlarını yükseltmeye çalıştı, ruhsal uyanış ve anlam arayışı içerisinde olduğu bir süreçten geçtiğini söylüyor. Seninle ortak bir noktada buluşacağız. Sana çünkü hala çekiliyorum ama ikimiz de üzerimizdeki bu yıkımın, bu enkazın etkilerini belki atamadık. İkimiz de çok yıprandık, ikimiz de çok birbirimize hasar verdik, yorulduk, zarar gördük, ziyan gördük ve artık düştüğümüz yerden kalkmasını da bilmeliyiz. Düştüğümüz yerden toparlamasını da bilmeliyiz dediği bir döngüsü hakim. Bu yüzden aklınızdaki kişi aldığı kararların arasında artık ortak bir paydada buluşmak, ortak bir noktada buluşmak, bir şeyleri dile getirmek, bir şeyleri yoluna koymak ve yoluna koyacağı şeyleri de hem manevi olarak hem de ruhsal olarak büyümeyle, olgunlaşmayla tamamlayacağını söylüyor. Bir kere yolunu kaybettiğini, rotasını kaybettiğini, bazen yolunu göremediğini, bazen gerçekten gittiği yolun kendisinin bile bilmediğini, ne yapacağını, nasıl ilerleyeceğinden şaştığı bir süreçten geçtiğini söylüyor. Bu yüzden yeniden bir rota belirlemek, yeniden bir yön belirlemek, kendi kaderini kendi yeniden inşa edebilmek için kararlar alacak. Ve aranızı bozan bir değnek kraliçesi olabilir. Aranızı bozan, nasıl diyeyim, size sıkıntı veren bir kişi karşımızda hakim de olabilir. Bu yüzden Nasıl diyeyim sizlere? Aklınızdaki kişi kendini bulmak istediği bir döngü içerisinde. Arayı bozan bir kişi varsa bunu çıkartmak istiyor. Bir şeyleri yoluna ciddi anlamda koyma arzusu içerisinde ilerliyor. Ama bunu tek başına yapamadığını, tek başına kararlar veremediğini, bu yaşanan yıkımın, bu yaşanan sürecin sizi oldukça zorladığı ve sizi oldukça yıprattığını söylüyor. Sizinle kesinlikle olumlu bir şekilde sonunu görmek istediği gündemi söz konusu. Yeni bir değişim, yeni bir dönüşüm aldığı kararlar arasında. Yaşadığınız her türlü felaket, yaşanan her türlü sıkıntı, yaşanan her türlü problem, her şey net olacak, her şey çözüme kavuşacak. Ben biliyorum, ben inanıyorum. Her şey yoluna girecek ve biz çok mutlu olacağız. Biz bir şeyleri gerçekten yeniden inşa edebileceğiz, toparlayabileceğiz. Bunların hepsini biliyorum dediği gündemi söz konusu. Ve bu kişi ne kadar bir şeyleri şu anda bekleme enerjilerinde tutsa da, duran enerjiler içerisinde tutsa da sadakat, sadık olma, kararlar alma, yolunu çizme konusunda rotasını belirlemek istiyor. Bu ilişkide artık kökleri sağlam bir temel oluşturmak, sağlıklı ve huzurlu bir dönem içerisine girmek istediği kararı var. Sadakat ise sadakat. Kalbimi kapattıysam, duygularımı gizlediysem aleni, açık bir şekilde sana bunları sunmak. Çok karar aldım. Aldığım kararların bir tane değil. Eyleme dökmek istediğim, olmasını arzu ettiğim birden fazla kararım, birden fazla sürecim hakim. Ben zafer odaklıyım. Evet, bazen elim kolum bağlı. Bazen keyfi geri duruyorum. Bazen içinde bulunduğum şartlar, içinde bulunduğum durumlar beni geri plana itse de sonuç itibariyle ben burada bir şeyleri zaferle taçlandırmak istiyorum. Zaferle yerine getirmek, zafer elde etmek istiyorum. Ve irdeliyorum. Hayatımı, ilişkimizi A'dan Z'ye irdelediğim, incelediğim, altında yatan her türlü sebebi ortaya çıkartmak istediğim bir süreçteyim. Ve Sana bağlıyım. Ruhen, kalben sana karşı bağlıyım, sana karşı çekiliyorum diyor. Biliyorum gönlünü bana kilitledin. Kilitli gönlünü açacak anahtarı bekliyorsun. O anahtar da ben de senin gönlünü açmaya zaferle seni mutlu edecek adımla, teklifle geleceğim dediği bir kararı bu sabah hakim gibi gözüküyor. Evet, bu sabah aldığı kararlar da bunlarmış. Peki 1'den 3'e kadar bir sayı tutalım bakalım. 1'den 3'e kadar bir sayı tutalım. 1 numara, 2 numara ve 3 numara. 1 numara, 2 numara ve 3 numara. Evet. 1 numara kendinde ve keşfedeceğin cümlen. Öyle hayaller kurmalı, öyle heyecanla beklemeli, öyle inançlı yaşamalı ki sonuna gelmiş olsan ve hiçbir şey olmamış olsa bile beklemeye değdi diyebilmelisin. İşaret mesajın cesaret. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten çekinme dedi. Cesaret almaktan korkma 1 numara. 2 numara kendinde keşfedeceğin cümle: acıyla başa çıkmıyorum, acıyı alıp sahipleniyorum ve yaşıyorum. Yaşayınca tükeniyor, tükenince gidiyor dedi. İşaret mesajın memnuniyet. Hedeflerine ulaştın. Çabaların meyvesini verdi. Mutlu olduğunda mutlu et. Muhtaçlara yardım et ve Yaradan'a teşekkür et dedi. Hedeflerine ulaşıyorsun. Meyvelerini toplamaya hazır ol. 2 numara. 3 numara kendinde keşfedeceğin cümle. Bu hayatta sadece tek bir büyük destekçim var. Ona da akıl sır ermiyor. Düşsek de kaldırdı, yansak da söndürdü. Bitsek de başlattı, ölsek de diriltti dedi. Çok seviyorum bu cümleyi. Peki, işaret mesajın birlik ve bütünlük. Kendinle ve sevdiklerinle barışma zamanı. Dağılmış ve paramparça hissettiğin zamanlar sona erdi. Artık kendini tam bir ve bütün hissetme vakti. Barışmalar, kutlamalar ve dostluklarla yalnızlık hissinden kurtuluyorsun. Her şey olması gerektiği gibi akışta şifalanarak iyileşiyorsun dedi 3 numara.
Evet canlarım, hangisiyle uyumlandıysanız her zaman söylüyorum. Sevgiyle alıp kabul ettim ve mühürledim. Yorumlara yazmayı unutmayın ki enerji akışı hepimize şifa olsun. Dediğim gibi bir sonraki açılımımız nasip ise saat 15.00'da sizlerle birlikte olacak. Sizleri seviyorum. Bizlerden bireysel danışmanlık almak isteyen gönül dostlarımız yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilirsiniz. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlıyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.